Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalımdaki videolardan haberdar olmak isterseniz zilinizi açıp e, abone olmanız yeterli arkadaşlar. Gelelim e, videoma. E, burada e, görüyorsunuz zencefil ve zerdeçalım var. Son zamanlarda e, çokça duymuşsunuzdur altın yoğurt kürünü. Burada altın yoğurt kürü yapacağız. Bel yağlarınızı, göbek yağlarınızı, basen yağlarınızı, e, oralarda depolanan yağları e, yakmaya çok yardımcı, metabolizmanızı hızlandıran, vücudunuzdaki toksinleri atmaya yardımcı olan bir kür hazırlayacağız arkadaşlar. İlk olarak iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ev yoğurdunuz varsa kullanabilirsiniz. Dışarıdan alırsanız yağsız yoğurt kullanmanızı öneririm. Yoğurdun içinde biliyorsunuz proteinler var, vitamin, mineraller var, yararlı bakteriler var. Bunlar bizim metabolizmamızı hızlandıracak, aynı zamanda bizi tok tutacak ve vücudumuzdaki toksinleri atmamıza da yardımcı olacak. Bir tatlı kaşığı zencefil ve bir tatlı kaşığı zerdeçalımı ekleyip karıştırıyorum. Zencefil aşırı derecede yağ yakmaya yardımcı, vücuttaki yağ birikiminin önüne geçiyor, depo yağları yakıyor özellikle. Metabolizmamızı da hızlandırıp vücuttaki toksinleri atmamıza yardımcı oluyor. Zerdeçal da aynı şekilde bağırsaklarımızı koruyor, metabolizmamızı hızlandırıyor, toksin atıyor. Üçü birlikte birleştiği zaman acayip etkili bir kür haline geliyor arkadaşlar. İsterseniz bu küre limon da sıkabilirsiniz, tarçın da ekleyebilirsiniz. iki kaşık yoğurdumu, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı zerdeçalımı ekleyip karıştırıyorum. Kürümüz bu şekilde. Göbek, bel, basen buralardan yağ yakmak çok zor arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de her gün hareket edin, bol bol su için ve bu kürle birlikte desteklediğiniz zaman inanılmaz işe yarıyor. Siz de bunu göreceksiniz. Eğer hamilelik düşünüyorsanız, hamileyseniz ve kronik bir rahatsızlığınız varsa mutlaka bu kürü kullanmadan önce doktorunuza danışın arkadaşlar. Kullanırken de öğlen yemeğinden bir saat önce ve akşam yemeğinden bir saat önce olmak üzere günde iki defa yapıyorsunuz. Bunu beş gün boyunca sürdürüyorsunuz. Daha sonra bir hafta ara verin. Tekrar yapmak isterseniz bir beş gün daha yapabilirsiniz. Hareket etmeyi, bol bol su içmeyi unutmayın bunun yanında. Videomun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.